Nasıl görünüyorum?
Vallahi ne diyeyim? Kötü.
E kötüyüm zaten. İyi görünmem mi lazımdı?
Canım iyi yani kötü görünmen iyi aslında durum babında. Hazır mısın?
Hazır hissetmiyorum kendimi.
Kayıt.
Merhaba Deniz, nasılsın, iyi misin? Çok aptalca bir başlangıç oldu. Bunu baştan mı yapsak? Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Belki de en başa dönmek lazım. İlk güne. Bu fotoğrafı hatırlıyor musun?
Dost muyuz? Sonsuza kadar. Sana hep güveneceğim. Ben de sana. Merhaba. Biz yeni taşındık. Benim adım İrem.
Ya öyle mi? Adı İrem'miş. Memnun oldum. Yalnız biz buraya taşınanlardan vergi alırız. Ver bakayım şunu.
Ya bırak.
Versene, ver.
Bu bana annemden hediye.
Öyle mi? Ver bakayım şunu. Tut. At at at. Yakalamasın. At tut at. Hop al al al. Ha. At at. Çabuk at çabuk. Çabuk. Tut. Sen akıllanmadın herhalde. Dayak istiyorsun.
Ben bisikletimi istiyorum.
Demek ki sesini istiyorsun ha? Al o zaman. Al.
Abi.
Aa.
Ah. Geliyor musun? Koş.
Aha.
Dost muyuz? Dost muyuz? Dost muyuz? Dost muyuz? Sonsuza kadar. Sonsuza kadar. Sonsuza kadar. Sana her zaman güveneceğim. Ben de sana, ben de sana,
Bu fotoğraf ne kadar çok şey anlatıyor değil mi? Dostluk, dayanışma, güven. Güven en önemlisiydi. Her şeyin temeli. Biz tanışmadan güvendik birbirimize. Ama ben o güveni yerle bir ettim Deniz. Ben sana ihanet ettim. Birlikte yazdığımız mektubu Yiğit'e vermek için onlarca sebebim vardı. Gerçeği söylemek için. Bir defa o aslında seni seviyordu. Yıllardır sana kavuşmayı bekliyordu. Benim adımı bile bilmiyor ki. Ama olmadı işte, veremedim mektubu. Kalbimin sesi mantığımın sesini bastırdı. Yiğit'e hayır diyemedim. Biliyorum yanlış yaptım. Sana ve arkadaşlığımıza, aramızdaki güvene ihanet ettim. Seni kaybetmek pahasına yaptım bu tercihi. Aşkım için bizi feda ettim Deniz. Sana beni affet demeye yüzüm yok. Ama son bir umutla ben bunu diliyorum. Seni çok seviyorum Zuzu. Hoşça kal.
Burası biraz havasız mı ya? Mesaj geldi.
Baksana.
Oo, bizim Kazanova yazmış.
Yiğit mi?
Hı. Seni İstanbul Roof diye bir yerde bekliyormuş. Yüksek. Gitmeyi mi düşünüyorsun?
Gitmeyeyim mi?
<laughs> Ya affedersin de bir dakika önce şurada yaşadığın şeyler yalan mıydı? Bu adam Deniz'in ilk aşkı.
O benim de ilk aşkım. Bunu Deniz'e verir misin?
Sen Yiğit'le buluşabil diye mi?
Ya kaç defa söyleyeceğim Tuna, yüz yüze konuşamıyorum. Ne yapacağız? Oturup beraber mi seyredeceğiz Deniz'le bunu?
Umarım Yiğit buna der.
Efendim?
Michael ne oldu?
İrem intihar etmiş.
Ya var ya, yemin ediyorum beş dakika önce biri gelse dese ki Yiğit Bey evlenecek, inanmam. Ama inandım. Vallahi inandım. Bu kızın adı ne ya? Yengemizin adı ne?
Deniz. Biliyor musunuz? Bizim Deniz'le adı soyadı aynı.
Aa, Deniz Arslan.
Ya ne güzel tesadüf değil mi?
Ben tesadüflere inanmam. Tarzım değil.
Deniz Aslan. Yani bu Deniz bizim Deniz'in doğum gününde yanınızda olan kız. Öyle mi?
Evet.
Çok güzel.
Sahi bizim Deniz nerede?
İrem Gündoğan. Nerede? Burada mı? Burada mı?
Deniz, Deniz ne yapıyorsun?
Bir dakika, bir dakika.
Deniz! Dur sakin ol.
Arkadaşımı göreceğim.
Ya dur. Ya dur.
Orhan amca. Ay. İrem nerede? Görebilir miyim İrem'i? Beni de sokar mısınız içeri? İyi mi İrem? Nerede?
Ya Deniz bir dur.
Nerede?
Deniz sakin ol.
Nerede?
Abi, abi sen de şey yapmayın, sakin ol. Bir, bir müsaade et adam anlatsın.
Sabaha karşı aradı. Sesi de duyulmuyor. Baba beni kurtar dedi. Ne yapacağımı bilemedim. Elim ayağım birbirine karıştı.
Atladık geldik hemen. Sen de yoktun.
Ben yoktum. Ben neden yoktum? Ben neden yalnız bıraktım? Neden evde değildim? Neden? Neden yoktum?
Senin suçun değil. Sen her zaman yanında olamazsın ki.
Eve geldik. Kapıyı açan yok. Bütün gücümle vurdum kapıya. İçeri girdim. İrem nefes, nefessiz yatıyor.
Kutu kutu hapları içmiş. Ağrı kesici, uyku ilacı. Bir sürü hapları içmiş. Kutuların içi bomboştu.
İntihar etmek nedir ya? Korkak. Korkak.
Yüzüne bile bakmadım. Dinlemedim. Kameraya kaydetmiş her şeyi, onu da çöpe attım. Konuşacak gücü yokmuş demek ki.
Bugünlerde insan çöpten çok acayip şeyler bulabiliyor. Değil mi? Bana çöp de karıştırdın.
Deniz merhaba, nasılsın? İyi misin? Çok aptalca bir başlangıç oldu bu. Baştan mı alsak? Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Belki de en başa dönmek lazım. İlk güne. Bu fotoğrafı hatırlıyor musun?
Doktor bey, ben sizi gayet iyi anlıyorum ama sanırım siz beni anlamıyorsunuz. Ben diyorum ki hastanın kendi iyiliği için arkadaşını görmesinde çok büyük fayda var. Yani daha nasıl... Yani birbirlerini...
Lütfen daha fazla ısrar etmeyin.
Aşkım için bizi feda ettim Deniz. Sana beni affet demeye yüzüm yok. Ama son bir umutla ben bunu diliyorum. Seni çok seviyorum Zuzu. Hoşça kal.
İyi misin? Ya ben gerçekten anlamıyorum herifleri ya. Yani senin onu görmene izin versin. Sesini duysa belki her şey değişecek ya. Belki çok daha iyi gelecek kıza yani, anladın mı?
Tuna,
Ha?
senden bir şey isteyebilir miyim? Oldu mu?
Dur.
Tam görüneyim de.
Dur. Evet.
Hı.
Hazır mısın?
Hazır görünüyor mu? Nasıl yani?
Dejavu. Kayıt.
İnsanlar ölmeden önce hayatları film şeridi gibi gözlerinin önünden geçiyormuş ya. İşte ben de seni çatıda görünce aynı şey oldu.
Çaylar.
Orhan amca gerçekten çok yoruldunuz. Gidin siz, biz bekleriz.
Olmaz öyle şey. Hep birlikte bekleriz.
Orhan amca Deniz doğru söylüyor. Ya zaten iyi olduğunu biliyoruz artık. Siz gidin dinlenin ya. Perişan oldunuz abi.
Üst baş değiştirir hemen döneriz. Hı?
İrem.
Her ne yaptıysam senin ilgini çekebilmek içindi. İntihar notları, kendimi buradan atarımlar, yalandan hastalıklar. Her şey senin dikkatini çekebilmek içindi. Çünkü ben senin en önemli zaafını fark etmiştim.
Doktor lütfen. Bak ölüm kalım meselesi olmasaydı böyle bir şey istemezdim senden. Hem sana iyilik borcum var deyip duruyordun.
Arkadaşım.
Sen benim canımsın biliyorsun değil mi? Sen hep yanımda ol. Ben hiçbir şey istemiyorum ki. Ben sadece yanımda olmanı istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Sen olmazsan hiçbir şeyin anlamı yok. Sen olmazsan hiçbir şeyin anlamı yok. Anlıyorsun değil mi beni?
Yine affetmeyeceksin diye o kadar korktum ki. Çok özür dilerim.
Ben özür dilerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.